Çalışma kağıdı dokuzun dokuzuncu sorusu. yirmi altı, yirmi dört, yirmi, yirmi bir, on altı, on sekiz, on dört, X, Y veri grubunun hem aritmetik ortalaması hem de ortancası on dokuz olduğuna göre X eksi Y kaçtır? Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane veri var. Demek ki ortancada tek bir terim olması lazım. on dokuzu burada göremediğimize göre X ve Y'den biri on dokuz. Hangisi olduğunu şu an tam göremedik ama bir tanesi on dokuz garanti. Hemen birini varsayalım, on dokuz diyelim. Küçükten büyüğe sıralayalım. Gerçi küçükten büyüğe sıralamaya gerek yok çünkü ortancayı anladık. Aritmetik ortalamaya gelelim. Bu kadar e, dokuz tane veriyi böldüğümde on dokuz çıkıyormuş. Bakalım toplamları, yani on dokuz çarpı dokuzdan yüz yetmiş bir olması lazım. yüz yetmiş bir olması lazım bunların tamamının toplamı. Bir toplayalım. yirmi, elli, yetmiş, doksan bir, yüz, yüz yedi, yüz on yedi, yüz yirmi beş, yüz otuz dokuz. yüz otuz dokuz. Bunların tabi biri de on dokuz demiştik. Yine on dokuz ve artı X veya Y. Biz birini varsaydık. Bunların toplamı kaç yapması lazım? yüz yetmiş bir. İçler dışarı yapınca o geldi. Şu kesiri şunu silelim, bu gereksiz. yüz otuz dokuzu tekrar on dokuza toplarsak yüz elli sekiz, yani x eşittir yüz yetmiş birden yüz elli sekizi çıkardığımızda on üç yapıyor. Şimdi x on üç ama x on üç olmaması lazım. Demek ki x büyük y dediği için y on üçmüş. Bu değil. Ama x o zaman on dokuz olacaktır. Yani biz burada başta y'yi on dokuz seçmiştik ama bu denk gelmediği için x on dokuz y on üçmüş. Aradaki fark da x eksi y altı olacaktır.